Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tadını hiç sevmeyenlerin bile iştahla yiyeceği, hemen bugün yapıp ertesi gün tüketebileceğiniz çok lezzetli bir karnabahar turşu hazırlıyoruz. Mutlaka kaydedip denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimize başlamadan önce videomu hangi ülke veya şehirlerden izlediğinizi yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hemen işime başladım bile. Öncelikle 1,5-2 kilogramlık yani orta boy bir karnabahar alalım. Önce bu köşesindeki yani dibindeki yapraklardan arındırıp çıkartalım. Ardından güzelce yıkayıp hazırlayalım ve kaynayan suyun içerisine alıp bu şekilde ortalama 2-3 dakika boyunca ters yüz yaparak kaynamasını bekleyelim. Daha fazla lütfen kaynatmayalım. Sadece o acı tadının çıkması, hafiften renginin değişmesi yeterli olacaktır. Hemen peşinden 4 adet orta boy havuç aldım. Öncelikle kabuklarını ince bir şekilde soyup uç kısımlarını da kestikten sonra rendeden geçiriyorum. Eğer elinizde bunun gibi bir doğrayıcı varsa uzunla şekilde doğrayın benim gibi. Eğer yok ise normal bıçak yardımıyla küçük veya çok ince olacak şekilde de doğrayabilirsiniz. Çok fazla kalın bırakmamaya özen gösterin lütfen. Hemen havuçları da hazırladım. Peşinden 2-3 dakika boyunca karnabaharı güzelce haşladım. Ardından suyun içerisinden alıp birazcık sıcaklığının geçmesini bekleyelim. Daha sonra orta kısmını çıkartıp kenarlarını ise ayıralım. Yani çiçeklere ayıralım. Çok fazla doğramanıza gerek yok. Birazcık dişe gelir iri şekilde bırakmanız yeterlidir. Bu şekilde artık karnabaharlar hazır. Şimdi marine için suyunu hazırlayalım. Bunun için 400 mililitre kadar suyu önce kaynattım. Ardından kaynar suyun içerisine 1 çay bardağı kadar üzüm sirkesi, 1 çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı ekleyelim. Biraz tane karabiber ilave ediyorum. Aroma vermesi için çok önemli. Ben çok seviyorum. Eğer elinizde yoksa kullanmayabilirsiniz. Bir diş kadar sarımsak eziciyle sarımsak ezdim. İsterseniz çok küçük şekilde de doğrayabilirsiniz.
Ve son olarak 2 dolu yemek kaşığı kadar kaya tuzu ekliyorum. Tuzumuz mutlaka iyotsuz olmalı. Yani turşuluk, salamuralık tuz kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce karıştıralım. İçerisinde tuz eriyene kadar karıştırdıktan sonra artık marine suyumuz, yani turşumuzun suyu hazır olmuş durumda. Hemen bir kenara alalım. Ardından turşumuzu yerleştirmeye başlayalım. Bunun için bir kova tercih edebilirsiniz. Ben bu şekilde bir tencerede hazırlayacağım. Hemen içerisine önce en alt kısma maydanozları yerleştirdim. Üzerine birazcık havuç gezdirdim. Ve sırasıyla karnabaharları diziyorum. Bir sıra halinde karnabaharları dizdikten sonra geriye kalan havuçları üzerine gezdirdim. Tekrardan karnabahar dizdim ve elimdeki tüm malzeme bitinceye kadar bu şekilde devam ettim. Sizler de aynı şekilde dizebilirsiniz veya karıştırabilirsiniz. Kendi seçiminiz. Bu arada isteyenler kırmızı biber, yani kapya biber de tercih edebilir veya birazcık acı biber de kullanabilirsiniz. Çok çok yakışacaktır. Ben sadece karabiber kullandım ancak dediğim gibi kırmızı acı biber de çok çok yakışacaktır. Son olarak üzerine hazırladığımız marine suyunu ekleyelim ve tamamen su soğuyana kadar oda sıcaklığında dinlendirip ardından bir gece kadar buzdolabında bekletelim. Ertesi gün oldukça lezzetli, çok güzel bir turşu olacaktır. Yemeklerinizin yanına çok yakışacağını düşünüyorum. Özellikle de karnabahar sevmeyenler için şahane bir alternatif gerçekten. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer tarifi denerseniz denedikten sonra deneyecek olan herkese fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Önceden haşladığımız için çok fazla sert olmuyor. Yani öyle kütür kütür değil. Ancak turşu tadında marine edilmiş lezzette gerçekten nefis bir tarif. Dediğim gibi denerseniz yorum yazmayı ihmal etmeyiniz. Eğer beğendiyseniz beğeni bırakabilir, yorum yazabilir, kaydedebilir, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki video tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.